Tamam.
Lord of the Games'ten herkese merhaba. Ben Kaan.
Ben Barış.
Sizinle Haxball oynuyoruz bugün. Long var. Ve oda adından anlayacağınız üzere. Bir de Barış abi fan var. Kesinlikle ayarlamadık. Denk geldik oyun içinde. Oynayacağız. Editlemeye çalışacağız. Eğleneceğiz falan. Herkes admin. Komünizmle yönetilen bir oda. Ya da sosyalizm.
Aynen öyle.
Bu bir ütopya.
<laughs> Bu arada şeyden bahsedelim. Bu Barış abi falan kesinlikle bizim <laughs> isteğimizde olan bir şey değil.
<laughs>
Abi adam nasıl olduysa.
Başlatıyorum o zaman. Dur şöyle takımları Barış abiyle biz bir takıma geçelim.
Hadi bakalım.
Şu şekil.
Evet abi öyle yapalım. Güzel.
Abi yalnız şunu non yapmayalım bir dakika. 5 gol iyidir.
5 6 olsun hocam ya.
6.
Aynen 6.
Tamam mı abi?
Tamam hocam. Pek yaklaşma da bana.
Tamam. Dur, bırak istersen. <laughs>
Hadi bakalım geçmiş olsun hocam. Başlıyoruz tekrardan.
Eyvah.
Hayır hayır.
Abi bu adam pro söyleyeyim. <laughs>
Abi <laughs> bu adam işsiz sürekli oynadığına göre.
Abi long prim yapıyor. Ban.
Aa, çok iyi. Sanırsam bu oyunu şey hop gittik mi?
Abi ben hız alıp geliyorum. Abi gelemiyorum. Top nerede geldi?
Çok iyi.
Abi ıska. Çok iyi.
Oo çok fena.
Gol. Helal olsun.
Bu gol Barış abi fana gelsin.
<laughs>
Kendisini çok seviyorum. Hop uçtum.
Artık çok seviyorum. Tamam ben de.
Ay ibretlik pas verdim.
Yani normal map olsa atacağım.
Hadi, hadi gelsin.
Ah be.
Ulan dur. Şu an çok fena saptılar.
Sana gol yok. <laughs>
Aa ne yapıyorum? Iskaladım ya. Kaleyi tutturacaktım da ıskaladım. Çok güzel.
Aa vuramadım. Eyvah.
Bravo. Hop. Abi nasıl öyle?
Za za. <laughs> İşte takım.
Hadi abi. O top çıksın oradan. Bak geliyor eleman.
Topu çıkarttım abi. Neler oluyor şu an?
Ah be.
Çekemiyorum bile.
Aman Allah'ım. Dur yapma yapma. Abi ne yap?
Abi ping ping 1082 ne Allah aşkına.
Heh. 82 ping mi var abi?
Evet senden dolayı merkezde var. Oo kayıyoruz. Zaten kayıyoruz. Bir de kay.
Aa şans. Çok fena direkten döndük abi.
<laughs>
Hadi gol attım Kaan.
Aa helal olsun. Biz çok göremedik ama hayırlısı artık.
Vallahi sen göremedin ama çok güzel goldü yani. Oo çok fena. Şöyle dur oğlum. Atağımı yedin atağımı ya. Şöyle hop. Abi hat-trick yaptım. Çok iyi. Umarım bu böyle şey yaparlar.
Long gel buraya koçum.
Şöyle bir bakayım ben. Long'da 999 hocam.
Abi tüm golleri Barış abi fanla Barış abi atıyor.
Yani <laughs> Barış abinin gücü abi. Ne diyebilirim ki?
Ah be, şu an benim fanlarım ağlıyor.
<laughs>
<laughs> Hadi be. Hadi bari bu.
Bak adamın fanı bile gol atıyor falan.
Aa çok.
Hop sen bir dur bakayım orada.
Benim fanım diğerlerinin fanından bir başka bakıyor. Tamam, ben de ben de ben de.
Çok kötü.
Sakin. Hop şu geçsin.
Bravo.
<laughs>
Bravo. Çok güzel yedin.
Al işte abi, sana bıraktım ne güzel. Geldim geldim. Ay.
Aa olmadı.
Güzeldi ama. Abi. <laughs> Oho!
Oo, <laughs> çok güzel. Harika. Efsane.
İşte bu.
Kaan.
Ne abi, ne yapayım? Tam aldım.
Oğlum.
Problem yok.
Oo abi. Çok fena zamanlama hatası.
Kurtardım evet.
Şöyle alttan alttan hop.
Tam bende var.
Çok fena gitti. Hop.
<laughs> Bana dokunduracaksın sen.
Long geliyorum dur. Dur yeğenim.
Tam bende.
Abi çok kötü. Hop. İşte.
Vurma lan. <laughs>
Genç yetenek. Gösterdi kendini falan.
Tamam bende. Abi adam yakın.
Abi çok şahane gol yedik. Ah çok güzel. Eyvallah.
Ayıpsın.
Çok ah. Tamam sen bir daha oyala onu. Oo tamam gol.
Gol.
Gol gol.
Evet be. Gel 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 gel.
Tamam, uçtum hocam uçtum dur.
Dur abi gel.
Skor çok güzel. Bu arada 6-3. İdare eder. Evet ne yapalım?
Şimdi hocam. Bir map'im daha var, bir saniye.
Tamam hadi onu da yapalım.
Tamamdır.
<laughs> Bunu demeyecektin Long.
İkinci map'imizde go go. Tamam abi. Tamam, her şey iyi.
<laughs> Beni kimse sevmiyor diyorlar.
<laughs>
<laughs> Başladık mı abi?
Başladık abi şu an. Yayındayız. Selamlar olsun.
Bu arada Barış abi fan ne diyor? Çok mutsuzum diyor abi, aşağıdan okuyorum ben onu.
Oku abi oku.
Ve
Dertlerimizi dinleyeceğiz. Bu Haxball oynarken
arkadaşım sana söz veriyorum. Hop hop hop.
<laughs> sana söz veriyorum, sana para bulacağım.
Bin abone özel sana seni nereye götüreceğim biliyor musun?
Paris.
Mutsuzluğunu giderecek tek yer.
<laughs> Abi tabi bunları yazman lazım. Çocuk duyamıyor.
Doğru duyamıyor. Ama sonuçta videoyu hop abi çok aşırı geldim değil mi?
Gel abi. Abi. Allah'tan long var orada, yoksa sıkıntı.
Valla. Hop. Mindfuck durumları.
Ben de.
Mindfact. Neyse artık.
Bak bak pro hareketler bak.
<laughs>
Şimdi videodayım ya diyor.
Aynen aynen.
Ben daha önce gideceğim. Yeah!
Oo Kaan çok iyi.
Yaz bunu yaz.
İbretlik.
<laughs>
Ne oldu lan? Abi ben hırcımı alırım ben. <laughs> Çok iyi. Hırç.
Adamlar hep takılıyor.
Abi bitti.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
O kadar <laughs> fail fail adam ya.
<laughs>
O kadar güzel hareketin üstüne yazık ettin ya oğlum.
Şöyle. Hop. Top gene kaldı bakta ya.
Vur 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 vur. Çok güzel.
Hocam top sınırda gidiyor. Arafta kaldı top. Dur bakalım. Lan lan. Çok iyi.
Sen de.
Bırak.
Aa.
Benim hatam. Bir daha.
Vur yukarı.
Git git git. Aşağı git, aşağı git. Olmadı. Durumlara giriyoruz.
Senin çok güzel be.
Müthiş kontrol. Hop.
Gel gel. Gel gel.
Abi bitti. Baba gel gel gel.
<laughs> Abi bitmeyen maç yapmışlar.
Hop hocam.
6'da bitiyor. Hadi. Bir daha.
Yemedi. Aa yedi. Long sağ olsun.
Senin.
Long full bize çalışıyor.
Bırak.
Hop.
Ozan paslanmış ya.
Vallahi.
Gol.
Nerede o eski Ozan?
Ne kadar akıl dolu oynuyoruz.
Harika ya.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Ve like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Devamı gelecektir beğenirseniz. Görüşmek üzere.